Çok kıymetli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. Çocuklarımızın ve ülkemizin yarınlar için her türlü tedbiri alarak okullarımızı açık tutma kararlılığıyla altı Eylül'de başlattığımız yüz yüze eğitim sürecimize on beş on dokuz Kasım'ı kapsayan dokuz günlük bir ara tatille mola vereceğiz. Şimdiden ara tatilinizin sağlıkla geçmesini temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi bir buçuk yılı aşkın uzun bir aradan sonra altı Eylül'de sınıflarımızda buluştuk. Geride bıraktığımız bu iki aylık süreçte hepinizin üstün gayret ve dikkatiyle yüz yüze eğitime ülkemiz genelinde büyük bir özenle devam etmeyi başardık. Bu başarıda şüphesiz Covid on dokuz salgınına karşı sizlerin, velilerimizin, öğretmenlerimizin ve okul yöneticilerimizin aldığı olağanüstü tedbirlerin, aşılanma konusunda gösterilen fevkalade hassasiyetin büyük katkısı var. Her türlü desteğiyle yüz yüze eğitim kararımızı sürdürmemize katkı sunan herkese ve bu süreçte eğitimin kahramanları olan öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Sevgili öğrenciler, bugün itibariyle başlayacak bu ara tatilde de lütfen Covid on dokuz tedbirlerini elden bırakmayalım. Tatilde maske, mesafe ve temizlik kurallarına göstereceğiniz hassasiyet yüz yüze eğitime sağlıkla devam edebilmemizi doğrudan etkileyecektir. Biliyoruz ki ara tatilin sonunda yeni bilgiler ve tecrübeler edinmiş olarak sizlerle okullarımızda buluşacak ve yarınlarımız için çok büyük önem arz eden yüz yüze eğitime yine ortak çabalarımızla devam edeceğiz. Çok kıymetli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. Yaklaşan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla öğretmenlerimize minnettarlığımızın küçük bir nişanesi olarak Öğretmenim için Bir Fidan kampanyası başlattık. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bu kampanyaya bin fidan bağışıyla destekte bulundu. Ara tatil sonrasındaki hafta boyunca çeşitli etkinliklerle kutlayacağımız Öğretmenler Günü'nü böylesi anlamlı bir etkinlikle Öğretmenim için Bir Fidan kampanyasıyla taçlandırmak her bakımdan geleceğe nefes olmaktır. Eğitim ailemiz olarak gönüllerimizin ve gayretlerimizin bu kampanyayla bir kez daha buluşacağından şüphem yok. Bu vesileyle tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü şimdiden kutluyorum. Kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, ara tatil sonrasında yüz yüze eğitime kaldığımız yerden coşku ve gururla kutlayacağımız bir Öğretmenler Günü haftasında başlayacak olmanın heyecanıyla hepinize iyi tatiller diliyorum. Sağlıkla, sevgiyle kalın.